Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah utandırmasın. Hayırlı olsun.
Bugün Ortaköy'e yeni bir şube daha açtık. Biz Tansaş giyim mağazaları olarak kaliteden ödün vermiyoruz ve Ortaköylere hayırlı uğurlu olsun. Bütün markaları ayaklarına getirdik. Artık büyük şehre gitmelerine gerek yok. Burayı da büyütmeye özen gösteriyoruz. Burası dört yüz elli metrekare. Şu anda yedi sekiz kişiye istihdam sağlıyoruz burada. Bu pandemiden yeni çıktığımıza rağmen açılmaya devam ediyoruz. Korkmuyoruz, cesaretliyiz. Şu anda beş şubemiz oldu ve bölge illere dağılmaya devam edeceğiz inşallah. Yani hedefimiz budur. Kaliteden ilk başta kalite, kalite, kalite diyoruz. Yani kaliteden ödün vermiyoruz.
Sevgili Ortaköylüler, mağaza ayağımıza geldi. Artık uzağa gitmeye gerek yok. Biz bayanlar gitmekte zorlanıyorduk. Artık mağazamız burada. Çeşitler çok güzel. Her renk, her tarz. Bay, bayan, çocuk, yaşlı her türlü giyim var burada. Çok güzel. Fiyatlar çok uygun. on beş güne indirim var.
İyi buluyorum. Güzel bir şey. İnşallah e, millete var ya hayırlı uğurlu olsun. Daha güzel şeyler de açılmasını isterim. Şu anda bu Ortaköy için var ya çok güzel. Evet. Yani civarı köylerde de e, onlar için iyi oldu.
Evet, hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Ee, çok güzel ürünler var, farklı farklı şeyler var, rengarenk. Yani şehre gitmek yerine burada açılmış olması çok iyi oldu bizim için. Çok iyi yani likralı ürünler var, pamuk ürünler var daha fazla. Tam yazlık rengarenk cıvıl cıvıl. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Ortaköy'e böyle bir hizmet getirmek bizim için şeref. Çünkü Ortaköy her şeyi hak ediyor. Ortaköy insanı dediğim gibi değerli insanlar ve her şey en iyisine layıklar. Biz bu hizmeti Ortaköy'ümüzün ayağına getirdik. Ve istiyoruz ki köyümüz, köylümüz ne isterse, ne ihtiyacı varsa gelsin kendi evinden karşılasın. Yani bir dışarıya kadar gidip gelmesine gerek yok. Çünkü her şeyini biz ayaklarına getirdik. İnşallah onlar için de bizim için de hayırlı olur.